İnsan olmanın muktezası olarak, gereği olarak, mahiyetinde bulunan bir kısım muzır gibi görünen maddeleri iyi işletmeye bakacak. O menfi yönlerden dahi istifade etmeye çalışacak. Bunu bir evvelki derste açık kapalı arz ettim. Mesela akıl Allah'ın insana bir lütfudur. Akıl suistimal edilebilir. Edildiği zaman aklın suistimal edilmiş ifratından cerbeze çıkar. Diyalektik çıkar, muhalata çıkar, insanları aldatma çıkar. Dinin rehberliği altında yürütülmeyen bir akıl, Hazreti Muhammed'e inkiyat etmeyen bir akıl, Kur'an'ın ışığı altında şekillenmeyen, vaziyet almayan bir akıl, ifratıyla cerbezeye girecek, aldatmaya girecek, siyaset nutuk meydanlarında tayfa toplamak için çirkin bağırmalar ve çağırmalar, çığırtkanlıklar şeklinde kendisini gösterecektir. Bu ise sırat-ı müstakimden baş aşağı düşme demektir. Bir de yine aynı rehberlik altında yürümeyen aklın tefriti vardır. Beladettir ve belahettir. Hiçbir şeyi anlamama, hiçbir şeyi idrak edememe demektir. Şu kainatta binlerce ayet-i beyinatın yanından yürürken, safha safha kainat ona intikal ederken ve Allah'ın ayetleri gökten yağıyor gibi başına gelirken, bunlardan hiçbir şey anlamadan kulağı kapalı, gözü kapalı, kör ve kalpsiz olarak yaşama vardır. Bu da beladettir ve belahettir. Hiçbir şey anlamayan insanlar var. Hatta okumuşlar arasında bile bağışlarsanız arz edeyim, bu türlü ahmaklar la yuad ve la yuhsa var, hem pek çok var. Zira سَأَصْرِفُ عَنْ آيَاتِ الَّذ۪ينَ يَتَكَبَّرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَاِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا وَاِنْ يَرَوْا سَب۪يلَ الرُّشْدِ لَا يَتَّخِذُوهُ سَب۪يلًا وَاِنْ يَرَوْا سَب۪يلَ الْغَيِّ يَتَّخِذُوهُ سَب۪يلًا. Bütün ayetleri görseler inanmıyorlar. İnsan teşrihine şahit oluyor, inanmıyorlar. Şu mahiyeti muhteşemeye nigahban oluyor, inanmıyorlar. Baharı görüyor, inanmıyor. Risaleler gökten geliyor gibi Allah'tan fermanlar geliyor. Her tarafta mucize dilleri konuşuyor, inanmıyorlar. Bütün bunları görüyor, inanmıyorlar. Rüştün, hidayetin yolunu görüyor ama uymuyor, yol ittihaz etmiyor. Gayyin ve taşkınlığın, sapıklığın yolunu görünce yol budur deyip onun içine giriyor. Binaenaleyh bir de böyle Akılsızca davrananlar vardır ki bu da yine aklın suistimal edilmiş şekli. Hazreti Muhammedsiz bir akıl sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'ansız bir akıl, vahyi semavinin rehberliğini kabul etmeyen bir akıl. İfratı da sapıklık, tefriti de sapıklık. İtidaline gelince tefettün ve tedebbür. Bu ayetleri düşünecek. Eline geçirdiği her şeyi teşrih masasına yatıracak. İnceden ince tetkik edecek. Göz karşısında tepem attı demeyecek Darwin gibi. Ne muhteşem sanat diyecek. Göz, göz için secde ediyorum deyip secdeye kapanacak. Kulağı tetkik edecek. Burnu tetkik edecek. Onu size intikal ettirirken demiştim. Burun mütehassısı burnu anlatırken ne muhteşem abidesin diyor, senin karşısın, karşında kemali tazimle rükûa gidiyorum diyor. O da Allah'ın karşısında rükûa gidecektir. Tedebbür ve tefettündür. İdrak ve kavramadır. Binaenaleyh bu ise aklın itidalidir. Yani adalette bulunması demektir. İnsanın mahiyetindeki menfi şeyleri bile, müsbet şeyleri irca etmek suretiyle onlardan semer almaya çalışacaktır ahlaklı insan. Haddisatında işte bununla ahlaklanmış olacaktır.